Medya ve teknoloji sadece bilgi aktarmakla kalmıyor. Zihinlerimizi, duygularımızı ve hatta toplumsal gerçekliği şekillendiriyor. Bu bölümde bilinçaltımıza sızan frekansların nasıl kodlandığını, sosyal medya algoritmalarının, televizyonun ve dijital teknolojinin zihinlerimizi nasıl manipüle ettiğini keşfedeceğiz. Medya, okuryazarlığının ötesine geçip toplumsal bilinç ve farkındalık seviyemizi artıracak derin bir yolculuğa çıkıyoruz. Zihin ve frekanslar, temel kavramlar. Hepimiz biliyoruz ki evren enerjiyle çalışır. Peki ya zihinlerimiz? Beynimiz saniyede binlerce elektriksel sinyal üretiyor. Yani sürekli bir frekans yayılıyor. Düşüncelerimiz, hislerimiz ve inançlarımız aslında bu frekansları tetikliyor ve çevremizdeki gerçekliği şekillendiriyor. Medya ve teknoloji bu frekansları doğrudan etkileyen araçlar haline geldi. Bir film izlediğinizde, bir haber okuduğunuzda ya da sosyal medyada saatler geçirdiğinizde aslında sadece bilgi almıyor, bilinçaltınızın frekansını da manipüle ediyorsunuz. Düşünün, bir haber sürekli aynı duyguyu uyandırıyorsa, korku, öfke, kıskançlık, bu duygular beyninizde belirli frekansları tetikleyip kalıcı bir etki bırakıyor. İşte buna zihin frekansı manipülasyonu diyoruz. Medya kodlaması, algı yönetimi. Medya, toplumsal frekansları kodlamanın en güçlü araçlarından biri. Haberler, diziler, reklamlar ve hatta çizgi filmler bilinçli ya da bilinçsiz bir şekilde toplumun zihin haritasını etkiliyor. bir. Korku ve kaygı frekansları. Sürekli olumsuz haberlerle beslenen toplumlarda beynimiz stres ve korku frekansına uyumlanıyor. Bu sadece bireysel psikolojiyi değil, toplumsal davranışları da değiştiriyor. İnsanlar daha fazla kontrol arıyor, otoriteye bağımlı hale geliyor ve manipülasyona açık hale geliyor. iki. Arzu ve yetersizlik frekansları. Reklamlar, sosyal medya fenomenleri ve influencerlar aracılığıyla bize sürekli yetersiz olduğumuzu hissettiriyorlar. Bu his, beynimizde belirli bir frekans tetikliyor ve toplumsal tüketim kültürünü besliyor. üç. Algı, kodlama teknikleri tekrarlama. Mesaj tekrarlandıkça bilinçaltına kazınır. Görsel ve işitsel uyaranlar, renkler, sesler ve müzik duygusal frekansları tetikler. Nöropazarlama, beynimizin karar mekanizmalarını doğrudan etkileyen içerikler. Teknoloji ve dijital frekanslar. Günümüzde sosyal medya algoritmaları, uygulamalar ve hatta telefonlarımızın titreşimleri beynimizin frekansını manipüle etmek için tasarlandı. Algoritmalar hangi içerikleri göreceğinizi belirler. Beyninizi belli frekanslara uyumlandırmak için tasarlanmıştır. Bildirimler, Dopamin döngüsünü tetikler, sürekli dikkatimizi çeker ve bağımlılık yaratır. Sanal gerçeklik, sınırları bulanıklaştırır, gerçeklik algımızı yeniden kodlar. Bu teknolojiler bilinçli kullanım gerektirir. Aksi takdirde toplumsal zihin frekansımız algoritmalar tarafından yönlendirilir. Toplumsal gerçeklik kodlaması, zihin frekanslarımızın toplumsal gerçekliği şekillendirdiğini düşündüğümüzde medya ve teknoloji bu sürecin merkezi aktörleri oluyor. Kolektif bilinç bir topluma sürekli belirli frekansta mesajlar verildiğinde o toplumun kolektif bilinci şekillenir. Örneğin, hangi olaylara öfke duymamız gerektiği, hangi fikirleri normal kabul edeceğimiz, hangi korkuları paylaşacağımız. Sosyal manipülasyon, siyasi propaganda, reklam kampanyaları, sosyal medya trendleri ve hatta müzik bile toplumu belirli frekanslara uyumlamaya çalışır. Dijital kodlama beynimizi algoritmalar aracılığıyla sürekli güncelleyip kodlamak artık mümkün. Bu sadece bireysel davranış değil, toplumsal normları da şekillendiriyor. Farkındalık ve savunma mekanizmaları. Peki toplumsal frekans kodlamasına karşı ne yapabiliriz? Medya okuryazarlığı, hangi içeriklerin sizi hangi frekansa uyumlandırdığını bilmek. Dijital detoks, beyni sürekli uyaran içeriklerden uzaklaşmak. Bilinçli frekans yönetimi, kendi düşünce ve duygularınızı kontrol etmek, meditasyon ve farkındalık teknikleriyle frekansınızı yükseltmek. Algoritma bilinci. Sosyal medyada hangi içerikleri takip ettiğinizin farkında olmak. Bu yöntemlerle bireysel ve toplumsal zihin frekansınızı bilinçli şekilde yönetebilirsiniz. Gelecek perspektifi teknoloji ve medya sürekli gelişiyor. Zihin manipülasyonu artık sadece bireysel değil, toplumsal bir olgu haline geliyor. Yapay zeka, sanal gerçeklik ve nöroteknoloji ile bilinç frekanslarımız daha önce hiç olmadığı kadar kodlanabilir. Bu yüzden farkındalık, medya eleştirisi ve bilinçli kullanım hayatımızın merkezine oturmalı. Gelecekte toplumsal gerçeklik sadece fiziksel olaylarla değil, zihin frekanslarının yönetimiyle şekillenecek. Zihin frekansları medya ve teknoloji aracılığıyla sürekli kodlanıyor. Biz farkında olsak da olmasak da her gün izlediğimiz videolar, okuduğumuz haberler, takip ettiğimiz sosyal medya içerikleri beynimizin belirli frekanslarını tetikliyor ve toplumsal gerçekliğimizi şekillendiriyor. Bu korkunç bir güç gibi görünebilir ama aynı zamanda büyük bir fırsat da sunuyor. Fırsat şurada. Siz kendi frekansınızı bilinçli olarak seçebilir ve yönetebilirsiniz.
Kendi düşünce ve duygularınızın farkına vararak sizi aşağı çeken kaygı ve korku frekanslarını bilinçli bir şekilde değiştirebilirsiniz. Medya ve teknoloji sizi yönlendirmek için var olabilir ama siz bu yönlendirmeye boyun eğmek zorunda değilsiniz. Düşünün, toplumda herkes belli bir korku veya arzu frekansına uyumlanmışken siz kendi frekansınızı yükselterek daha sağlıklı, bilinçli ve özgür bir bakış açısı geliştirebilirsiniz. Bu sadece bireysel bir kurtuluş değil, toplumsal bir farkındalık yaratmanın da ilk adımıdır. Siz bilinçli frekansınızı seçtikçe çevrenize yaydığınız enerji de değişir. İnsanların davranışları, duyguları ve hatta toplumsal normlar sizin bilinçli frekansınızdan etkilenebilir. Unutmayın, gerçek özgürlük sadece dış koşullardan bağımsız olmak değildir. Gerçek özgürlük, kendi zihninizi, kendi frekansınızı ve kendi bilinç alanınızı bilinçli şekilde yönetebilmektir. Medya ve teknoloji sizi kodlamaya çalışabilir ama siz farkındalıkla hareket ettiğiniz sürece özgür iradeniz her zaman sizde kalır. Bu yüzden her gün farkındalıkla yaşayın, medyanın ve teknolojinin etkilerini gözlemleyin ama kendi frekansınızı belirleyen kişi olun. Kendi frekansınızı yükseltmek hem bireysel yaşamınızı hem de toplumsal gerçekliği dönüştürmenin ilk ve en güçlü adımıdır. Geleceğin toplumsal gerçekliği artık sadece fiziksel olaylarla değil, bilinç frekanslarının yönetimiyle şekillenecek. Siz farkında ve bilinçli olduğunuz sürece bu geleceğin yaratıcısı olabilirsiniz.